Mutlu günler sevgili İmpolo takipçilerimiz. Bize yeni gelen süper bir modelimiz var sevgili hanımlar. Çok şık, çok güzel ve kullanışlı bir ürünümüz. 2018 kodlu çantamızı ben size tanıtımını yapmak istiyorum. Değerli takipçilerimiz, şu an gördüğünüz üzere elden, yani kola takmalı olarak ve çapraz olarak iki ayrı fonksiyonda kullanabileceğiniz çok şık bir çanta. İlk önce ben hemen ebatından başlamak istiyorum. Değerli takipçilerimiz, uzunluk ebatımız 25. Genişlik ebatımız ise 29-30. Yani 25'e 30 ebatlı bir çanta bu. Çantamızın iç kısmını ben hemen size tanıtmak istiyorum. Sevgili hanımlar, bakın ön tarafında şu an gördüğünüz bir nevi kilittir. Bunu sağ tarafa doğru açtığınız zaman şu çantamızın iç kısmı açılmış olacak. Gördüğünüz üzere sağında solunda birbirinden bağımsız iki ayrı bölmesi var. İç kısmını hemen açalım. Bakın iç kısmını da şu şekilde açalım. Çantamızın derinlik açısından görmeniz. Bakın sol tarafında bir adet fermuarlı cebi mevcut. Çantamız gerçekten de çok kullanışlı ve yeni sezon ürünü. Bakın sevgili hanımlar, çok hoş ve güzel bir model. Şu an elinde görmüş olduğunuz süet kırmızısı gerçekten de şahane durmuş. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Siparişlerinizi bekliyoruz.